Merhaba sevgili Kova burçları, ben Ayşe Abla. Haftalık açılımınız için karşınızdayım. Hadi bakalım kartlarımız bu hafta sizler için neler söylemiş. Evet, bolluk, bereket, güzel bir süreç başlamış. Yorgunluk var. Belki gece gündüz çalıştın. Belki çok üzüldün, çok ağladın, çok mücadele ettin ama artık enerjini de yoğunlaştırarak bir kendini güvende hissedeceğin ortama girmiş olabilirsin. Aşık olabilirsiniz. Bir ayrılık, bir boşanma davanız varsa bunun sonucunu alabilir ve bir mal paylaşımı, bir nafaka davası vesaire açabilirsiniz. Yakında bir kutlamanız var. Bir karamsarlık içinde olanlarınız var. Benim de dün bir kardeşimiz Kova, onun da kedisi vefat etmek üzereymiş. Allah sabır versin. Gerçekten çok üzücü. Bir evcil hayvan kaybetme durumu üzebilir sizi. Sevgili kovalar, mücadele ettin, fakirlik çektin, sıkıntı çektin, gözyaşı çektin ama artık güçlendin. Güçlü bir sürece girdin. Bacak ağrılarına dikkat, eklem ağrılarına dikkat ama sevineceğin bir süreç başlıyor senin için. Yeni insanlar tanıyabilir, yeni bir ülke, yeni bir şehre gidebilirsin. Evini sil baştan kurabilir, dizayn edebilir. Evinle ilgili güzel bir sürece girebilirsin. Çiçek, bolluk, bereket geliyor. Bir teklif alabilirsin. Hatta ikilemde kalacağın bir teklif gelebilir. İki ayrı kişiden veya iki ayrı yerden alacağın bir teklif. Birazcık kafa karışıklığı yapsa da duygusal değil mantıklı davranmaya çalış. Karşındaki insanlara örnek teşkil edecek davranışlarla karşındaki insanların dikkatini çekebilirsin. Yorgun bir kova beyi var burada. Kova beyi bir ameliyat, bir operasyon geçirmiş olabilir. Bir rahatsızlık yaşamış olabilir. Bunları aşmış ama yorgun ve duygusal. Geçmişte yaşanmış olan bir ilişkiyi, belki yüzüstü bıraktığı bir insanı, ihanet ettiği bir kadını düşünerek belki üzülüyor, belki hüzünleniyor. Af dile, helallik dile, olsun bitsin dermişim. Evet, değerinin anlaşılacağı, farkının anlaşılacağı, farklı bir başlangıç yapacağın bir dönem. Geçmişe sırtını dönüyorsun, kırgınlıklara sırtını, kapılarını kapatıyorsun. Bu da senin yeni başlangıçlar içine girmeni sağlıyor. Yeter ki ne istediğinin farkına ol, yeter ki bilinçli ol. Hayat bize hiç ummadığımız şeyleri sunuyor çocuklar. Hiç ummadığımız şeyleri sunuyor. Yani bu olur dediğimiz şeyden bir anda vazgeçiyoruz ya da umutla bağlanıyoruz, arzu duyuyoruz, çabalıyoruz, bir de bakıyoruz ki olmuyor. Yani hayatın kuralları bazen çok katı, Ama şaşırtıyor, belki üzüyor, belki ağlatıyor. Ama şunu hiçbir zaman unutmayalım ki ne yaşarsak yaşayalım mutlaka onun tam tersi şeyleri de yaşıyoruz. Belki çok ağlıyoruz ve gülüyoruz. Belki olmazsa olmaz dediğimizden bir anda vazgeçiyoruz. Hayatımıza yeni birini alıyoruz. Onun için önemli olan güzel şeylerle bütünleşebilmek. <coughs> Önemli olan <coughs> benim de şu <coughs> öksürük bir başladı mı bitmiyor. <coughs> Sevgili kovalar, artık dedim ya, ilahi gücün bilincinde olacağınız bir hafta. Artık sevildiğini, korunduğunu hissettiğin, Yaradan'ın gücünün kat be kat enerjisini alacağın bir hafta. Bir mal kaybı yaşanmış olabilir. Belki iflas edildi. Belki iş yerini kapatmak zorundaydın. <coughs> Belki çalıştığın yerden ayrılmak zorundaydın. Ama inan karşılığında hemen arkasından gayet güzel bir başlangıç gelecek. Yine parayla ilgili güzellikler var. Tartışmalardan uzak dur. Kaldıramayacak durumdasın. Yani <coughs> kafan almıyor. Herkes bir şey söylüyor. Herkes bir şeylerle konuşuyor. Bunlara arkanı dön. Evet sevgili kovalar, kova bayanları. Evinizde tadilat, tamirat mı var? Bunlarla mı uğraşıyorsunuz? Evladınızı mı yolcu edeceksiniz? Sevdiğiniz birini mi yolcu edeceksiniz? Bunun hem telaşı hem hüznünü yaşıyor olabilirsiniz. Yıldızınızın tepenizde olacağı, adaletin kılıcının çekileceği, arkanızdan konuşan, hakkınızı isteyen, sizin malınıza, mülkünüze göz koymuş birileri varsa bunları arkana at, duyma, görme, konuşma. <coughs> O zaman <coughs> hayatın huzurlu bir şekilde devam edecektir. Güçleniyorsun, güçlü bir döneme giriyorsun, başarı kupanı kaldırıyorsun. Sürpriz gelişmeler var, sürpriz karşılaşmalar var, sürpriz yolculuklar gündeme gelecek. Yakın çevrenden birinin ufak tefek bir kazası biraz sizi korkutsa da o kadar da korkulacak bir şey olduğunu sanmıyorum. Evet, mücadeleci gücünle ve ne istediğini bilen kararlı adımlarınla hareket ettikçe de kazanacağının farkına var. Değerinin ve farkının anlaşılacağı bir hafta seni bekliyor. Haydi bakalım hakkında hayırlısı diyelim sevgili kova burçları.
Ayşe Abla Official Instagram hesabım, bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım yaptırmak istiyorsanız DM'den yazarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımıza iyi bakalım. Onların mamasını, suyunu ihmal etmeyelim. Hayvan satın almayalım, hayvan sahiplenelim. Güzel bir hafta sizin olsun. Huzurlu bir hafta sizin olsun. Bolluk, bereket dolu bir hafta sizin olsun diyorum. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.